Ali hayırdır gecenin bu saatinde?
Sevda. Sevda kaçırıldı.
Neresi burası? Siz kimsiniz? İmdat! Ne istiyorsunuz?
Seni bana getirdiler karıcığım.
Sen...
Aşk yuvamıza hoş geldin.
Emin misin onun yaptığını?
Uygar'dan başka kim yapmış olabilir? Bak, o pisliği kendi ellerimle sana teslim ettim. O şerefsiz ömür boyu içeride olması gerekirken dışarı çıktı. Ve o dışarıda olmasaydı Sevda şu anda güvende olacaktı. Bana onu bulacaksın Kurt Bey. Bana Uygar'ın Sevda'yı nereye götürdüğünü bulacaksın.
Bulacağım Ali, bulacağım. Söz veriyorum. Hangi deliğe girmiş olursa olsun bulacağım onu.
Zeynep Hanım. İlaç saat. Zeynep Hanım. Zeynep Hanım. Zeynep Hanım iyi misiniz? Zeynep Hanım beni duyuyor musunuz? Zeynep Hanım. Zeynep Hanım ne olur kendinize gelin. Zeynep Hanım.
Ali, ama sen de bana söz ver. Tek başına gitmeyeceksin. Uygar, amcasının yeraltı dünyasında çalıştığı ne kadar adam varsa hepsini yanına çekmiş. Artık çok tehlikeli.
Kurt Bey, bana Uygar'ı bul, gerisine karışma. Artık yeraltı, yerüstü fark etmez.
Kurt Bey! Kurt Bey yetişin. Kurt Bey yetişin.
Ne oldu?
Zeynep Hanım. Zeynep Hanım içeride yatıyor öylece.
Zeynep, Zeynep'im, Zeynep'im aç gözlerini, ne oldu yavrum? Zeynep, aç gözlerini, ne oldu yavrum? Zeynep, doktoru ara, doktoru ara! Ne oldu?
Bilmiyorum, geldiğimde böyle yerde yatıyordu.
Allah bunu benden alma. Yalvarırım, daha çok erken.
Kurt Bey, korkma, Zeynep iyi olacak. Yaşıyor. Herhangi bir hastalığı var mıydı?
Kalbi.
Peki dilaltı hapı filan? Getirsene hemen.
İyi olacak Kurt Bey, merak etme. Zeynep, iyi misin?
İyi misin kızım? İyi misin? Zeynep, Zeynep kendini benim kızım olarak bilmeye devam edecek. Bilmeye devam.
Bak, daha iyisin değil mi Zeynep?
İyiyim Ali abi, sağ ol.
Dur, sakın kalkma, sakın kalkma hayatım. Kurt Bey, bir hastaneye gitse iyi olur, acil.
Tabii. Ambulans çağırın çabuk.
İyiyim, gerek yok.
Olur mu kızım?
İyiyim dedim. Gerek yok.
Hiç olmazsa bir doktor görsün.
Doktor çağırdım efendim. Geliyor.
Teşekkür ederim Ali abi, çok sağ ol.
Geçmiş olsun Zeynep. Allah şifalar versin.
Ali. Sağ ol Ali. Sağ ol.
Bırak dedim, bırak pislik herif, bırak! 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 Bırak!
Tamam.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapmışım karıcığım? Seninle romantik bir gece için hazırlık yaptım işte.
Delirdin mi? Sen delirdin mi? Mekanı taratmak nedir? İçeride insanlar öldü.
Evet, evet çok haklısın. O konu için ben de gerçekten çok üzüldüm. Bak özellikle söyledim. Kimsenin burnu kanamayacak diye özellikle söyledim ama işte bunlar, bunlar ayarsız. Bunların kanına şiddet işlemiş. Ama hiç merak etme. Hepsinin cezasını teker teker vereceğim.
İyi değilsin. İyi değilsin. Sen aklını yitirmişsin.
Evet yitirdim. Sen bende ne akıl bıraktın ne de fikir. Hepsi sana olan aşkım yüzünden ama geçecek. Emin ol, hepsi geçecek. Vuslata erince çok mutlu olacağız karıcığım.
Bana karıcığım deme. Ben senin karın falan değilim. Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Boşanmamak için diretmen de, beni buraya zorla getirmen de hiçbir şeyi değiştirmeyecek.
Değiştirecek Sevda. Her şeyi değiştirecek. Neden değiştirecek biliyor musun? Çünkü şartlar değişecek. Şartlar değişince ne olacak? Sen de değişeceksin.
Senden tiksiniyorum. Midemi bulandırıyorsun. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Öyledir ama. Büyük aşklar hep nefretle başlar. İşte ama seninki biraz uzun sürdü. Bak ne diyorum biliyor musun? Bence biz her şeye yeniden başlayalım. Bugün yeni tanıştığımızı varsayalım. Gel. Gel otur şöyle. Gel hadi. Tamam, tamam, tamam. Bak senin için enfes bir sofra hazırlattım. Hadi geç, otur.
Ne sofrası ya? Ne sofrası? Sen tam bir ruh hastasısın. Pislik sapık! Beni burada zorla tutamazsın. Beni burada zorla tutamazsın.
Ama sen böyle konuşunca ben çok üzülüyorum Sevda. Çok üzülüyorum.
Çok mu üzülüyorsun? Çok mu? Geber. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bırak! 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 Bırak pislik herif! Ah! Bırak! Ah!
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Sen benim karıma nasıl böyle davranıyorsun? Sevda, iyi misin canım? Gel, gel şöyle. Tamam, geç şöyle. Geç hayatım. Geç. Bak, bir daha karımın canını acıttığını görürsem seni yaşatmam, anladın mı? Yaşatmam!
Buyurun Sevda Hanım.
Geç canım. Otur hayatım sen. Otur. Tamam. Tamam otur. Hadi. Şimdi karımla bizi baş başa bırakın. Hepiniz. Kaybolun.
Psikopata bak ya. Hayır, Sevda'yı kaçırması yetmedi. Bir de onca insan öldürdü cani.
Anneanne, babam ne zaman gelecek?
Aa, e, o gelmez artık. Hadi sen git, diğer oyuncaklarını getir, beraber oynayalım. Hı.
Sevda'ya bir şey yapmasın bu manyak.
Yok. Ona zarar vereceğini sanmam.
Niye zarar versin canım? Adamın nikahlı karısı sonuçta.
O kimin karısı belli değil ki.
Anne.
Öyle değil mi? Oğlunu doğum gününde bırakıp gittiğine göre Ali. Hı.
Neyse. Biz de kaçalım artık Duygu. Malum. Zaten sizinkiler daha senin kaçırılmanı atlatamadılar. Bir de şimdi bu olaylar falan duyulursa iyice evham yapmasınlar.
Öyle, öyle ama Ali gelmeden özlemleri bırakmasak.
Ali.
Baba!
Oğlum.
Doğum günüm bitmeden geldin, yaşasın.
Gelmez miyim oğlum? Tabii ki geleceğim.
Anneannem gelmez demişti ama ben bekledim.
Biz de kaçalım artık hoca.
Tamam. Hadi sen biraz oyna. Tamam pilot. Sağ ol.
Estağfurullah hoca. Bir faydamız dokunmadı ki. Ama sen canını sıkma. Sevda yengeyi bulacağız.
Sağ ol.
Eyvallah.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben sizi yolcu edeyim.
Baba, hadi biraz oynayalım mı?
Olur.
Sevda abla bana almış bunu. Ne zaman yüzdürürüz bunu baba?